Merhabalar arkadaşlar. Yukarıdaki denklemlerin matrislerle gösterimini bizden istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi denklemlerin matrislerle gösterimi ne demektir? Sadece ve sadece buradaki verilen iki tane denklemin katsayılarını alarak matris içerisine sokulmuş halidir arkadaşlar. Tekrar buradaki x'imin ve x'lerimin katsayıları nedir? X'in katsayısı dört. X'in katsayısı eksi altı. Y'nin katsayısı eksi dokuz. Y'nin katsayısı artı beş. Böylelikle sevgili arkadaşlar sadece diğerlerini yapmamıza gerek kalmadan dahi sadece şu x ve y'lerin katsayılarını alarak, alarak doğru cevabı ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bu durumda cevabımız dörde eksi altı, eksi dokuza beş. Evet, dörde eksi altı başka yok. Sadece Adana'dan ilk kısımların katsayılarını matris içerisinde alarak almamız, e, cevabını bulmamız yeterli arkadaşlar. Peki varsa birden fazla o zaman yine de devam edebiliriz. Nedir arkadaşlar? X ve Y'ler çarpan pozisyonunda buradaki fiyatlarımız. Sonra bu eşitlik, iki tane eşitliğimizi tek ortak bir eşitlik çatısı altında birleştirip eksi on ikiye sekiz olarak bu denklemlerimizin, bu denklemlerin matrislerle gösterimini bu şekilde ifade ederiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Geçiyorum arkadaşlar, bu denklemlerin matrislerle gösterimini farklı bir soru kalıbıyla karşımıza nasıl gelebilir? Onunla ilgili de geldiği takdirde iki kalıp karşımıza gelebilir. Diğeri de arkadaşlar bakın burada tek bir satırla bunu bize istediği gibi aynı şekilde böyle bir dizi hikayede verebilir ve böyle de isteyebilir. Ve böyle bir hikayeyle karşımıza geldiği zaman sadece biz şuradan ax eşittir b şeklindeki gösterimini denklemlerle, e, matrislerin gösterimini, e, denklemlerle gösterimini az önce yaptığımız gibi gösterimi bulmaya aklımıza gelsin arkadaşlar. Tek yapacağımız şey buradaki P birlerin katsayılarını alıyorum. P birimin katsayısı eksi beş. İkinci satırımdaki P birin katsayısı artı dört. P ikimin katsayısı iki. P ikimin katsayısı eksi altı. Yine dediğim gibi arkadaşlar diğerlerini yapmamıza gerek kalmadan sadece buradan yine bulabiliriz. Eksi beşe artı dört. Eksi beşe artı dört. Evet, evet, evet. Evet, cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Diğerlerini yapmamıza da gerek yok. Yani bu şekilde de karşımıza gelme ihtimali var mı? Evet var. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bakınız burada denklemlerin matrislerle gösterimini bu şekilde bütün çarpanları istediği gibi aynı şekilde de böyle tek bir P'lerin katsayılarını P bir ve P ikilerin katsayılarını ayrı bir matris içerisinde almamızı da isteyebilir sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, evet matrislerin denklemlerle gösterimini bu şekilde yaptık. Fakat az önce Cramer kuralı ile ilgili bir soru çözerken videoda biraz aceleye denk geldik. E, Cramer kuralı ile ilgili karşımıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi de bu şekilde. Onu tam gösterimini Yapmadan yarım kalmıştı sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu da denklemlerle gösterimini Cramer kuralıyla şöyle ifade ediyoruz arkadaşlar. Sadece tek yapacağımız ifade şu. Cramer kuralıyla bizden ne istemiş? A bir matrisini istiyor. A bir matrisini bulabilmemiz için demiştik ki az önce burasını A bir, burasını da A iki dedik arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Cramer kuralıyla ilgili üç farklı tipte soru karşımıza gelebilir. İki tane tiple ilgili az önce göstermiştim. O yüzden üçüncüsünü altında kalmış, onu gözden kaçırdık. Üç tipte gelebilir. Gelirse de arkadaşlar üçüncü tipi de bu şekilde olacaktır. Şimdi A bir matrisini bizden istiyor. A bir matrisini bulabilmek için dedik ki arkadaşlar birinci kısmımıza A bir, ikinci sütunumuza da A iki diyoruz. Tekrar birinci sütunumuza A bir, ikinci sütunumuza A iki diyorum. Şimdi A bir istediği için A bir sütunundaki yer alan bu arkadaşlarımı iptal ediyorum. Eşitliğin sağındaki olan bu arkadaşları A bir sütununda yer alan kısmına koyuyorum. Tekrar söylüyorum. A birdeki olan bu arkadaşlarımı iptal ediyorum. yirmi bire eksi on yediyi iptal edip yerine eşitliğin sağındaki olan bu sabit sayılarımı yerine koyuyorum. kırk ikiye yirmi sekiz. Buradan ikinci e, sütunum olan A iki sütundaki arkadaşları olduğu gibi yazıyorum ve böylelikle A bir matrisini oluşturmuş oluruz. Diyelim ki arkadaşlar burada P bir fiyatı için A bir matrisi değil de P iki için A iki matrisini bizden istemiş olsaydı o zaman ne yapacaktık? A bir sütunda yer alan arkadaşları olduğu gibi yazardım. Bu sefer A ikide sütunda yer alan bu arkadaşları iptal eder. Yerine eşitliğin sağındaki olan bu arkadaşları kırk ikiye yirmi sekiz olarak yazar ve de bu şekilde A iki matrisini de oluşturmuş olurduk değerli arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.